Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel bir video ile karşınızdayım. Şu an sesim gelmiyor olabilir ama gelmesi için ne yapacağım biliyor musun? Şuradan ayarlardan nerede ses? Ana ses. Şimdi ana sesi şöyle yapayım. Efektler böyle olsun. Müzik hiç olmayacak. Tamam, yüksek, mikrofon yüksek, arayüz tamam, ana ses tamam. Evet arkadaşlar, umarım siz şimdi sesimi duyuyorsunuzdur. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağım arkadaşlar, Muhammed'le birlikte. Yanımda Muhammed var arkadaşlar. Onunla birlikte bugün PUBG Mobile Lite oynayacağız. Şimdi direkt başla diyoruz ve direkt oyuna geçeceğiz. Bu videoya arkadaşlar 7 like gelirse devamı da gelecek. Yarın arkadaşlar günlerden çarşamba ve vlog 1 gelecek Muhammed'le birlikte. O da kendisi vlog çekecek. Ben de çekeceğim. Umarım güzel olur. Bu videoya 7 like gelir umarım. 6 like de yeterli. İsterseniz 6, isterseniz 7 atarsınız arkadaşlar. İsterseniz de 10 like atarsınız ama böyle bu tarz videolar pek 10 like gelmiyor ama yarın atacağım vloga umarım 10 like gelir. Gelirse çok sevinirim arkadaşlar. O zaman arkadaşlar siz şu anda like atın. Ben bundan önce bir el oynamıştım. Üçüncü oldum ya. Şansı adam beni öldürmüştü. Öldürmeseydi çok iyi olacaktı ya. Muhammed ne haber?
İyilik. Senden ne haber?
Bu arada arkadaşlar Muhammed iyidir. Muhammed'in kanalını aşağıya bırakıyorum. Oradan abone olabilirsiniz. Abone olun yani. Lan oğlum tümünün sesini açmışsın.
Ha.
Takım da takım. Ha.
Oldu mu?
<laughs> Şimdi takımda mı olsa şey? Arkadaşlar şunu tümü yapmış. Tümü de geliyor. Takım yaparsa benim sesim geliyor. Takımın sesi. Ya buraya hiç uçamam.
Ben şunu açayım mı? Mikrofonu açayım mı mikrofonu?
Kimin?
Kendi.
Kendi mikrofonu niye açıyorsun canım? Ya abi ben yanlışlıkla buraya indim ya.
Ha. Yok abi, buraya 50 kişi indi biliyor musun?
Vallahi yanlışlıkla indim ben.
Buraya 60 kişi indi. Yok abi, burada hemen ölürüz. Videonun tadı kalmaz ki ya.
Kardeşim diyorum ya yanlışlıkla indim. İndim buraya yanlışlıkla indim diyorum ya abi. Hiç
Abi şuraya doğru koşacağız mecbur.
bam diye girdim.
Şuraya doğru.
Direkt hücum yeleği ve çok iyi kask. Abi direkt şu öndeki evler, aynen oradaki evlere doğru gidelim.
Abi oraya çok fazla kişi indi ya.
Buraya inmedi de arkamıza.
Oy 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 oy.
Muhammed ben kaçıyorum kanka.
Sen nereye indin abi?
Ben bilerek inmedim vallahi ya.
Ben sana doğru geleceğim.
Arkadaşlar Mami bayıldı benim yüzümden ya. Neyse 2 el oynayacağız, 2-3 el falan. 15-20 dakikalık bir video olacak. Tabi aralarda bir durduracağım, çok uzun olmasını istemiyorum.
Ya bari bana doğru gel şu ağaca ya.
Adam adam vallahi billahi adam.
Dakika bir gol bir ya.
O beni alacak var ya. Silahım yok kanka.
Sen beni takip etsene.
Abo. Aha. Şimdi o bana niye vurmadı? Ağzını. Vurma vurma. Lütfen vurmasın. <laughs> Arkadaşlar görmüşsünüzdür adam vurmadı hala. Şöyle bombasını alalım. Şuradan kaçalım. Kardeşim kusura bakma. Kanka.
Her zaman zaten kusura bakma bizim.
Ama ne yapayım ya.
Video dışı da oynuyoruz. Kusura bakma. Yok vallahi şu an bana gelsen hiç kimse sana vurmaz ya. Öldüm zaten. Allah kahretsin.
Sana nereden sıkıyorlar ya?
İzleyeyim bari.
Şuradan bakayım. Sana nereden sıktılar?
Ha şu evin üstünden.
X'i ne ara buldular onlar? Allah Allah. Arkadaşlar silah yok ya. Silah yok.
Nasıl yok? Scar değil mi?
Ya Scar'da ikinci silaha ihtiyacım var.
Benim şeyim vardı. Kar 98'im vardı.
O adam nereye gitti ki? O adamı alayım ben. Aha VSS verdi. VSS sevmiyorum. Hiç sevmediğim silah takımından biri VSS. Aa UMP. UMP'yi alalım bak. UMP çok iyi ya. Çok iyi bir silah. Ben UMP ve neydi? Hangisiyle birinci olmuştum? Üçüncü olmuştum. UMP, B, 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 UM, UM, Scar değil.
Scar.
UMP ve bir silah daha.
Aha adam. Gördün mü? Yok abi adama sık ya.
Gel gel.
Hı, tamam.
Ben öldürmedim onu ya bak. Bir adam daha var. Ben gidiyorum oraya kanka. Hakkını helal et.
Ya ölürsün.
O zaman buradaki evleri lootlayıp uzayacağım. Aa bu da senin lootun. Ana tek bir tane silah var.
O da pompalı.
<laughs> Hadi be nasıl öldün ya. O da benim yüzümden abi. Yine gidip gidip nerelere iniyorum ya. Değil mi arkadaşlar? Siz de gördünüz yani. Çok kötü yere. Abi burada adam var baksana. Kapılar açık.
Alana doğru gitsen alana.
Tamam güzel biri. Bakayım burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Abi hani evler soyulmuş gibi, yalan da soyulmuş.
Scar'la güveniyor musun?
Scar'la pek güvenmiyorum.
Ha.
Genellikle hep Scar'la ölüyordum ben. Yani normalde
O VSS benim olacaktı var ya.
<laughs> aynen Muhammed VSS'i çok iyi oynuyor. Şuradan 3x alsam bir şey yarar mı?
Abi dürbünü çok güzel VSS'in.
4'e 3.
Aç kapıyı. Hah, girdim böyle bir. M400 mu o? Hadi be, M400 değilmiş. Şöyle yakıt bidonu da alalım. M416 ile ben çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Tamam bak. Bir kere M416'yı da birinci olmuştuk, hatırlıyor musun? Ben de M416.
Kaç kere birinci olduk ki?
Bak yukarıda.
Bak gördün mü, adam gitti gitti. Şu an onu göremezsin.
Aynen, ben o zaman.
Atış alanından gitti. Abi ne kadar zekiyim ya. <laughs> Tezahürata gerek yok.
Tamam Muhammed.
Molotofu
Bu arada arkadaşlar şu an sesi duymuyorsunuz. Neden? Çünkü sesi kapattım. Benim sesim gelmiyor. Geçenki videoda baktım. Aynı Brawl Stars gibi ya. Dın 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 dın. Savaşıyorlar. İki, aha.
Ha?
Gel lan buraya. Şu an Muhammed beni izliyor, ondan ses geliyor. Değil mi?
Evet.
Geber lan. Geber lan. Adam kendini ölüme attı. Of, adamın çantası çok iyi arkadaşlar. Vay vay vay.
Vay anam vay.
Ay balam di balam, ay balam di balam, ay balam di balam, ay ay balam di balam.
Alpçelik Muhammed 402. Işıklı şeyinin ucuna.
Akım mı o? Akımla ben üçüncü olmuştum ama kalsın akım ya. Ali mi UMP'nin yerine akımı?
Oğlum UMP ile güzel oynuyor musun?
Evet.
Aa, ben bir şey demiyorum. Ondan sonra diyorsun ki ben senin aklına niye uydum?
Yani ben... Yok kanka, yok yok, ben normalde akımla da güzel oynuyorum. UMP. O neydi lan?
Defne'den geldi galiba. Paul oynuyor ya.
Ben de Po oynuyorum. <laughs> Hah, yükledim adam.
Ha. Hem de iki tane. Yok abi bir tane daha var.
Bir tane daha var.
Öldür onu. Ha, bravo ya, bravo.
Arkadaşlar alan geliyor.
Böyle. Ya yok abi kaç. Silahı bırak kaç.
Silah çektim.
O adam zaten ölür burada. Aa adam yok abi.
O beni arkamdan vurur bak. Ondan korkuyorum. Bak orada. Gelse öldüreceğim.
Tamam hadi sen kaç Gökay abi. Onlar ölür burada ya.
İlhan kaçar.
Ya boş ver.
Tamam. Şunu da lootlayayım hemen. Zaten alan burada lan. Öbürünü de öldüreyim dur. Onun da mı lootunu alsam acaba?
Ya o Gökay abi. Abartma.
Alim mi?
Abartma. Güzelsin zaten.
Bir tane de sargı bezi basalım. Arkadaşlar bir dahaki önceki elimde 6 leşle 3. olmuştu. İnşallah böyle de güzel bir leş kampanyası yaparız. Ha.
Ay.
Adam.
Aha adam.
Bekle.
Senin karşına bol bol adam çıktı. Adama sık adama.
İsabet diyemiyorum, kaçıyor. Baba Fingo.
Kes lan dinga.
Sen kes lan bana, sen kime kes diyorsun? Kime kes diyorsun oğlum?
Saburanı kes.
Açtım Allah belanı.
Ağrı kesicinin falan varsa bas, o canını fulle.
Daha yok ki. Aha orada bir drop var.
Abi drop'a gitme, ölürsün drop'ta ya.
Düşmüş. La hemen düşmüş de önceki düşmüş. Yani düşmüş. Ya soyulmuş ya da soyulmamış. Abi arkamdan adam beni öldürecek diye çok korkuyorum. Aa, 14 kişi kalmış. Çok. O beni saymazsan 13 kişi.
13 kişi.
Vallahi billahi araba. Vallahi billahi çekeyim de silahı.
Drop'un yanında araba. Aa bak Gökay burada birisi ölmüş.
Bakıyorum bir şey yokmuş. Çektim. Bakıyorum bir şey yok.
Gökay bak arkanda sıkıyorlar. Bravo.
Ruhuna el Fatiha. Siz de okuyun oradan.
İş. Ben Fatiha bilmiyorum ki.
<laughs>
Ben dua bilmiyorum ki hiç.
Tamam, yavaş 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 öğreniriz.
Abi benim 4. sınıfta dinim çok kötü olacak ya.
Değil mi? Benim de kötüydü, sonradan düzeliyor hemen.
Ha.
Dinlersen.
Abi Talha bana da öğretsin valla.
La sen öğrenirsin tamam.
Ha uç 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 bakayım.
What the fuck?
Orada.
Oo, son anda.
Köprü şurada.
<laughs> Görmedim lan.
Yok ya bir kere seninle oynuyorduk, o aynı hatayı yapma.
Evet ya arkadaşlar, yanlışlıkla düştüm denize bir kere, Mami ile oynuyorduk. Yanlışlıkla yapıştık denize yala. Hadi birinci olurum ben.
Tam 9 kişi hadi.
Şunu da alak. Şuradan.
Videoyu durdur bence.
Neden?
Çok uzun olur video.
Aynen arkadaşlar, ben alana doğru gideyim. Uzun olmaz. Sonra başlatırım. Evet arkadaşlar, şu an çok kritik ama çok kritik ama çok kritik. O yere geldim.
Ama çok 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 kritik, ama çok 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 kritik, ama çok kritik.
Arabayı buraya bırakıp drop'a bakacağım 2 dakikada.
Ya ben bir gün ses şeyi olacağım ya. Böyle yapıyorlar ya, ben sesimi güzel değiştirebiliyorum.
Çok kritik.
Çok çok kritik, çok kritik.
Tamam.
Bak şimdi.
Çok.
Bak bak.
Arkadaşlar umarım birinci oluruz. Beni saymazsam 5 kişi kaldı. Şuraya da bakıp. Aha araba griymiş lan. Direkt buradan tızlayacağım. Şu aradan geçelim. Hops. Umarım adam çıkmaz karşıma. Şöyle gidelim aynen.
Hop hop yavaş.
Bence buradaki evlere pus.
Emin misin?
Eminim.
Buradaki eve pusayım mı? Ya da şu ilerideki eve pusayım dur bak. Şuradaki eve pusayım. Şuraya bırakayım da arabayı. Kapatayım burayı da. Önce bir evi soyalım arkadaşlar. Ondan sonra
O. Ya tekliği mi aldın? O tek.
yanlışlıkla aldım. Allah.
Abi tekliği alma ya.
İlk yardım kiti iki tane alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Kapıyı da kapatalım şuradan. Bakayım. Tamam. Oto olmuş. Kapat. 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 Nereye saklanacağım? Çok anana. Sıkarlar lan. Adana'ya gidek mi şalvarından? Çok kritik yerdeyim. Çok çok şöyle pusmak lazım buraya. Bekleyeceğiz arkadaşlar şu an. O zaman ben videoyu durdurayım. Aha arkadaşlar bir kişi daha ölürse hesaplaşmaya kalacağız. O zaman durduruyorum.
Brawl Stars.
Arkadaşlar şu an bir tane araba geldi. Ananı, adam çok pis sıkıyor. O arabayı patlatırsam güzel olur.
El bomba var mı?
Var. Geliyor. Hadi be.
Hayır.
Arkadaşlar ikinci olduk, bir el daha oynayacağız. Kardeş gel gidelim. Adana'ya gidelim mi? Evet arkadaşlar şu anda iniş yaptık. Buraya indim.
Hadi be.
Dakika 1 AKM 1. İnşallah Scar falan bulursan bana verir misin kanka?
Hayır. Dakika bir, kask bir. <laughs> O. Yok abi yumrukla birisini öldüreceğim. İnşallah silah bulmaz.
Ya bulursa?
Yok abi.
Elfat. Ne oldu? Öleceğim mi lan?
Abi ama yok öyle bir şey. Sen nasıl bir yere atlıyorsun ki ya?
Düzgün bir yere indim, sen oynamayı mı bilmiyorsun?
Abi benim daha silahım yok. Adamın
Bana doğru gel, bana doğru gel, bana doğru gel. Bana doğru gel, ben şimdi onun ağzına tüküreceğim. Gelsin o.
AKM'si var.
Of, her yerden sıkıyorlar.
Bir tane daha adam yanımda. Allah kahretsin.
Hani?
Ve Allah kahretsin.
Abi abi öleceğim, öleceğim, öleceğim. Sakin ol.
Öldüm ki zaten ben.
Dikkatli ol, dikkatli ol. Ben de geldim.
Hadi bravo öldü. Ya ölmedim ya.
Lan dua et ki ölmedin. Seni yine kurtardım.
Bana silah ver, silahım yok.
Al ha, bu adamda silah var. Al onu.
İlk önce cam basayım dur.
Nerede la adamlar? Gelin lan artık.
Cam.
Nerede abi adam?
Uzi ya. Uzi ne ya?
İkileş tamam.
Yok adamda sağlık falan var mı?
Bekle bakıyorum.
On.
Abi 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 hava yardımı konuştan daha varmış. Bekle geliyorum yanına. Sakın çıkma.
Tamam ben yeni içeri.
Şimdi yağmur yağacak. Ben şuradan hemen zıplayayım. Heh. Şuraya da bakayım, bir şey yokmuş. Gel kanka sana. Öldü mü?
Yok.
Ula sandım yere yapıştın. Dur bekle. Sana bir tane kit bırakıyorum. Lan neyini kullanıyorum? Bıraktım.
Tamam.
Adana'ya gidek mi?
Bir şey diyeceğim. O hava şeyi ev
Biz korkmayız. Ondan bundan biz korkmayız. Hava yağmurundan. Abi bir kafam düşerse var ya.
Lassa.
Aha tamam durdu kanka.
Tamam.
Soy hemen şey, ben zaten evlerin hepsini soydum.
Ya benim silahım yok, sadece Uzi var ya.
Biz korkmayız ondan bundan, biz korkmayız kardan kıştan lasa.
Ha bu ne lan? Vallahi.
Salam sana sana.
Güzel silah.
Benim eve gir, belki bulabilirsin. Ha bu kırmızı eve.
Ben o evi soydum ki. O evi zaten ben.
Bu evi ben soydum.
Hey.
Yukarıdaki evi sen soydun. Burada
Okey mi? Tamam.
ama mermisi var mı sende?
Var var.
Ha. Haydi mami basıyoruz kardeşim.
Abi dur bir. Dur bir. Dur bir lan. Dur. Dur bir. Dur bir. Vurma.
Abi niye durup durup hava yardımı konuşlanıyor? Koş, aha adam. La la la. La la la. La la la. Bam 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 bam. Bakın şimdi arkadaşlar. Nasıl sıkıyorum değil mi?
Sende de mi AKM var?
Biz korkmayız ondan bundan biz... Evet bende de AKM var. Allah.
Yok bana dürbün ver, bana dürbün.
Bende 2x var, o da AKM'de, kimseye veremem ona. Ha.
Bana dürbün ver, bana dürbün ver. Seni gidin AKM'si.
Yine 3 leş yaptım la.
Sana doğru geliyorum.
Bakarım.
Geliyorum.
İşte gidiyorum.
Sana doğru. Sen Hayır.
Evet, burada ne var? Bakıyorum. M16A4 var. O da boş iş.
Enerji içeceğim falan olsun olsun.
Abi arkadaşlar M16A4 var zaten, bir daha niye koyuyorsun ki? Bir M416 Scar falan koy. Değil mi yani?
Dur SKS istiyor musun?
Yok. Bende akım var. Sıkısa ihtiyacım yok sıkısaya.
Bende de hakem var.
Gittiğim yere doğru uç.
Ama 10 mermi diyor. Neredesin ki?
Ha, o mermisi varmış.
Onu almadım ki.
Ha. Ben uçuyorum şu anda. Arkadaşlar ben biraz videoyu durduruyorum çünkü çok uzun olmasını istemiyorum. <laughs> 20 dakikalık bir video olacak yoksa. Arkadaşlar şu an birinci olduk arkadaşlar. Birinci olduk lan. Abi siz videoyu başlatmadınız. Abi hakkımızla kazandık ya, yemin ederim valla. Hakkımızla kazandık oğlum. Hakkımızla. Şimdi bir bomba.
Bak acaba grupta ne vardı?
Grupta.
Sağlık kiti varmış. Ay sağlık çantası. Aha.
Aa, kulağım patladı.
Benim de patladı.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmedik. Çok güzel bir video.
4x dürbün.
Ya, birinci olduk lan. Birinci olduk. Muhammed 34 gün sonra oğlum 15'te birinci oldum lan, birinci.
Oha.
15 oğlum. Siz hayırdır lan?
Sağlık dürbün oldu.
Siz hayırdır? Bu videonun burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. 20 dakikalık bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye winner.
Bay bay.